Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow bu yok yanlış. Rainbow Flat World oynuyoruz. Hayatta kalma deneme araçlı. Yeni indirdim bu modu. 2 dakika veya daha 1 dakika olmamıştır. Direkt işe yaradığını gördüm. Size dünyayı yükleyecek şimdi. Deneme amaçlı de ben deneme amaçlı istemiyorum. Dünya yüklesin ki. Benim bir tane arkadaşım vardı ve arkadaşımda da böyle aynı bir mod vardı. Daha değişik. Bakalım bizde nasıl mod çıkacak. Hadi. Evet. Bu ne? Oha! Canıma bakın arkadaşlar. Kör oldum. Kör oldum sonunda. Kaçın. Selamünaleyküm. Ha koyun. Hinga bana vurdu. Eyvah. Kaçın. Kaçın. Evet. Bunu ben seri yapacağım arkadaşlar. Sandığa bak. Benim kafamdan daha büyük. Çektim. Yuh. Ben içine elma çıkar falan diye düşündüm. Yine aynısı. Alayım bari. Ay arkadaşlar yemin olsun ben bunları almadım. Kendileri gelmiş. Oo, Rainbow X. Bakalım arkadaşlar kaç? 7 saldırı hasarı var. Mesela buna tek atar mı? Atmaz ama. Üzerine oturdum.
Çok güzel tarla. Mod paketi kastırmadı arkadaşlar. Kastırsaydı şu anda video giderdi. Kaç. Ya en sevmediğim yaratıklar ya bunlar. Şunu açayım. Yandık. Ben niye korkuyorum ki? Ben bunlara tek atarım. Benim adım tek atar. Zıplayarak vursaydım 7 vururdu. Rainbow. Ben bunun nasıl yapıldığını biliyorum. Bakın üstünde yazıyor zaten. J X. Örsle yapın. Oyun kastı kastı. Evet. 5 dakikada bitirmem. Bu ne? Herobrine. Tris to. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu sesten dolayı. <gasps> Aa! Herobrine yazıklar olsun. Ya ölseydim ben. He? Arkadaşlar çok kusura bakmayın bu sesten. Gelin şuraya bakalım. Merak edenlerimiz olmuştur kesinlikle düşünüyorum. Netherite var. Ya şu sesi kapatın artık. Aa, çalar saat var evde. O çalıyor. Kusura bakmayın. Hemen açalım. Bir şey çıkmadı. Evet. Bunda şey çıktı. Ne çıktı? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Diyor ki gördünüz mü? Herobrine yazıyor yanında. Seni öldürecek diyor. Ben öyle anladım. Trinity Sword mu? Vurma saat kaç? 6. 14. Rainbow. Ben bunun başka map'i de olurum arkadaşlar. Bu ne?
Dayanıklılık, ateş direnci. Oo, bu işe yarar ha. Hemen al şunları. Şurayı da şunu koy. Çok işe yarar bu. Hepsini. Şimdi artık arkadaşlar bunları çok daha hızlı kalacağız. Ölmek için daha çok arkadaşlar video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin ben şimdi başka bir tane map'ini bulup size videosunu çekeceğim. Bay bay.